Validem, Cihangir'i görmeye gelmiştim. Çıkmışsınız.
Biraz bahçede dolaştım. Bir şey mi oldu?
Firuze'yi duydum. Aklım almıyor bir türlü. Meğer hatunun ne sırları varmış.
Bu uğursuzun adını anma Mihrimah.
Götürün şunu. Sultanım.
Hayırdır Afife Hatun? Bu hatunun burada ne işi var? Neden çıkardınız onu?
Hünkârımızın emri. Firuze Hatun'un gözdeler koğuşuna alınmasını buyurdular.
Gel.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Süleyman,
Söyle Hürrem. Lakin çabuk. Zira hayli işim var.
bu ne demek oluyor? Firuze nasıl olur da gözdeler koğuşuna geri döner?
Ben öyle münasip gördüm. Hatun'un casus olmadığı tespit edildi.
Nasıl? Hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam mı edecek?
Akıbetiyle ilgili henüz bir karar vermedim.
Süleyman, Hatun Müslüman. Zinhar haremde kalması münasip değil. Ne yapacaksın? Haremde kalması için nikah mı kıyacaksın yoksa?
Bir karar verince sen de herkesle birlikte öğrenirsin.
Bu karar sadece onun hayatını değil, Süleyman bizim hayatımızı da değiştirecek. Süleyman lütfen bunu sakın aklından çıkarma.
Sultanım,
Söyle, söyle. Ne oldu? Hünkârımız karar vermiş mi?
sultanım. Firuze Hatun az evvel odasından çıktı. Afife Hatun'umun dediğine göre hünkârımız çağırmış. Zannediyorum ki akıbeti hakkında karar verilmiş.
Nihayet.
Sultanım, Hatun'un casus olmadığı belli. E bu vaziyette sarayda kalmasının tek şartı nikah. Ya hünkârımız nikah kıyarsa o vakit ne yapacağız? Sultanım.
Nazlı sen çık. Cihangir benimle kalsın.
Hünkârım,
Gel Firuze, yaklaş. Hakkında bilmem lazım gelen her ne varsa malumum oldu.
o halde söylediğim her şeyin hakikat olduğunu anlamışsındır.
Bu yüzden verdiğim kararla ilgili de hiçbir tereddütüm yok.
Süleyman, kararın ne olursa olsun, son nefesime kadar kalbim senin için çarpacak. Kal dersen kalırım. Git dersen giderim. Öl dersen ölürüm.
Sultanım,
Nazlı.
hünkârımızın yanından geliyorum. Firuze Hatun hakkında bir karar verdiler. Bilmeniz icap ediyor zira.
Söyle.
Haremden gönderilmesine karar verildi.
Acem sarayına mı teslim edilecek?
Hayır sultanım.
Bana sığınmış birini her kim olursa olsun düşmanlarıma teslim etmem. Bu yüzden Amasya'da bir av köşküne yerleştirileceksin. Ve hayatın boyunca bütün ihtiyaçların karşılanacak.
Amasya mı? Neresi orası? Uzak mı? Sen gelecek misin? Görebilecek miyim seni?
Bu son görüşmemiz. Seni bir daha görmeyeceğim.
Ne hazin bir son.
Neden geldiniz? Bana veda etmek için mi?
Öyle de diyebiliriz. Merak etme. Eşyalarını toplaman için vaktin olacak. Kaybettin Firuze. Bu aslında malumun ilanı. Daha evvel sözlerime kulak verseydin, şimdi böyle boynu bükük gitmezdin.
Aşk, eğer hakiki bir aşksa orada kazanan yoktur. Zafer yoktur. Zira aşk kaybedenlere aittir. Onların kalplerinde ateş olup yanmaya devam eder.
Bütün kaybedenler kendini böyle avutur zaten. Çok merak ediyorum. Hünkârımız kalmanı isteseydi o vakit ne diyecektin? Eminim karşıma geçip zafer naraları atacaktın. Öyle değil mi? Ben senin o hakiki dediğin aşkın ta kendisiyim. Hünkârımızın kararı da bunun ispatıdır. Hatırlarsan bir anlaşma yapmıştık. Kaybeden ben olursam bu zehri içmeye hazırım. Ya sen Firuze? Sen içebilecek misin?
Hiç şüpheniz olmasın.
Korkma, bunu senin isteyecek değil. Zaten sende bunu yapabilecek ne yürek var, ne de aşk.
Ne olur ne olmaz Rüstem Ağa. Tedbirli olmakta fayda var. Firuze'nin bir daha önüme çıkmasını istemiyorum.
Kolayı var sultanım. Hatun Safevi hanedanından. Birkaç kişiye haber salarım. Elbet onu Acem diyarına götürmek isteyen birileri çıkacaktır.
Rüstem Ağa, aklımdan geçenleri okudun.
Bu durumda onu sağ konmazlar. Kesinlikle infaz edilecektir.
Rüstem Ağa, ihanetin bedeli ağırdır. Firuze Hatun da payına düşeni ödemeli.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Süleyman.
Cihangir'i görmeye geldim. Uyuyor mu?
Nazlı.
Sultanım.
Cihangir'i getir.
Baba.
Aslan parça. Nasılsın? Ağrın sızın var mı? Güzel.
Gitme baba, burada kal.
Yarın sabah gelirsin, birlikte kahvaltı ederiz. Hayırlı akşamlar.
Gel.